Ayrılmalarına rağmen arkadaş kalmaya çalışan erkek tipi. Erkekler bazen aklınızın almadığı şeyler yaparlar. Mesela yazmayacaklarını söylerler ama yazarlar. Peki neden? Çoğu kadın hala sevdikleri adamdan aldıkları mesajları analiz etmeleriyle bilinirler. Böylelikle bilinçaltında olmamalarına rağmen erkeği daha da değerli kılarlar. Oysa bu kadar anlam yüklemek abartılı. Çünkü erkekler genelde direkt ne demek istediklerini yazarlar. Sana ara sıra yazmasının altında yatan gerçekler şunlar olabilir. Onun seçeneklerinden birisindir. Bunu en iyi seni sıcak tutmak için veya tamamen kendini unutturmamak için arada bir sana yazarak gerçekleştirir. Unutmamalısın. Sen sadece seçeneklerden birisin. Asla tek istediği sen değilsin. Ya da egosunu tatmin etmek için yaparlar bunu. Çünkü erkekler özgüvenleri sarsıldığı anda güzel şeyleri duymaya ihtiyaç duyarlar. Genelde tam da bunu ilk başlarda bildiklerinde numaranı silmezler, kıyıda köşede tutarlar. Kendilerini iyi hissedecek güzel cümleye ihtiyaç duyduklarında ona veresin diye. Ona iyi geleceğini bildiğinden hatta bazen senle eski sevgilisi, yeni sevgilisi veya hoşlandığı kız hakkında bile konuşmak isteyecektir. Seni böyle yaparak kıracağı, üzeceği umrunda bile değil. Onun için önemli olan senin ona iyi gelmen. Onun sana değil. Senin tamamen gitmeyeceğin kadar önemsememekle kısıtlıyor. Ama ona güvenebilmen için de yeterince uğraşmıyor. Çünkü onun senin akıbetinle alakalı ileriye dönük bir gelecek planı yok. O seni sadece anlıyorsun ya, ona iyi geliyorsun diye yedekte tutuyor. Ben hep sevilmek istediğim gibi sevdim. Ben seni hep iyi hatırlamak istemiştim. Ama sen, senden şüphe duymam için elinden gelen her şeyi yaptın. Bak, ben geri çekildim. Sırf sen rahat nefes alabilesin diye. İstediğin gibi davranasın diye. Kendini herhangi bir şeye şartlandırmayasın diye.
Birbirimize o kadar yabancı olduk ki ben bilmiyorum mesela iyi misin? Bir derdin mi var, sıkıntın mı var? Başına bir iş mi geldi? Belki tam tersi mutlusundur. Hayatında biri mi var? Birini mi seviyorsun? Biriyle mi görüşüyorsun? Tüm bunları ben bilmiyorum. Sen böyle olması için elinden geleni yaptığın için mi böyle? Tüm yaşanmışlıkları hiçe saydığın için, beni herkesleştirdiğin için, hiçbir şeyin kıymetini bilmediğin için. Bilmiyorum. Sadece emin değilim. Belirsizlik insanı çürütür. Benim umurumda olan kısım senin şu an ne yaptığın değil. Özgürsün. Tabii ki istediğin gibi davranabilirsin. İstediğin sayfalarda birileriyle tanışabilirsin. Bu beni ilgilendirmez. Hatta bunu bilmek dahi istemiyorum. Beni asıl ve belki de tek üzen şey beni nasıl hiçe saydığın oldu. Ben sanmıştım ki seni bu dünyada en çok ben sevmiştim ve beni kolay kolay unutamazsın. Yani yeterince hissettirdiğimi düşünmüştüm ama artık pek emin değilim. Hem kırgın olup hem bir şeyler yapmayı istemek çok kötü. Düzeltmesi gereken sen değilsin ama böyle olmasına da dayanamıyorsun. Hayat insanı her şekilde sınar. Bazen tamamen vazgeçmen gerekir. Bazen düşmen. Umutla girdiğin yollardan bir sokağa çıkman gerekir. Acıya karşı hissizliği öğrenmek için. Olmadığında zorlamamak için. Bazen büyümek gerekir. Yokuşlardan düşmek, tekrar ayağa kalkabilmek için. Çiçek soldu. Vazonun bir önemi kalmadı. İstesem düzeltirim. Elimden gelir ama sadece benim gayretimle düzelmiş tek bir şey daha görmeye tahammülüm kalmadı. O yüzden sessizim. Aramız bozulmasın diye uğraştığım herkes bencilleşti. Zor anında yanına koştuklarım nankörleşti. Yüzüne gerçekleri vurmayıp susmayı tercih ettiğim herkes kendini haklı zannetti. İnsanlar böyledir. Mesafe iyidir. Ertelenen bir arama, geç kalınan af dileyişler, geç gelen farkındalıklar, o anın güzelliğini kaçırmalar, içinden geleni söylemeyişler, insanın omzunda bir yük olarak duruyor. O yüzden içinizden geleni yapın. Taklitsiz, tertemiz ve içten.
Kazanıp kaybetmenin bir önemi yok. Ölüm var. Kadınlar cesur adamları sever. Akışına bırakıp kenarda bekleyenleri değil. Gidişatı değiştiren, yön veren, bahaneler altında ezilmek yerine çözüm üreten adamları. Bir yerde okumuştum. İstediğin kadar taşı sula, çiçek açmaz diyordu. Bu cümle bir şeylerden vazgeçme eşiğiniz olsun. Her insan gibi kadınların da sabrı taşabilir. Bir kadının kaçınması gereken önemli şeylerden biri çok merhametli ve anaç ruhlu olduğu için affetme eğilimine gereğinden fazla sahip olmasıdır. Bu yüzden maalesef insanların onları çiğnemelerine uzun süre göz yumar. Bir kadın ancak bir yere kadar sabredebilir. Her türlü zayıflığı, hatayı defalarca affedebilir bir kadın. Saf olduğu için değil, sevdiği için. İşler belirli bir noktaya ulaştığında ise geri dönüş yoktur. Hepimizin sınırları vardır. Ve bir kadını hafife alırsanız, kendini çok kötü hissetme sebebi olursanız tahammül eder, eder, eder ve birden gider. Aynı hatayı 50 kez yapmanıza rağmen gitmiyorsa aynı hatayı yapma sayınızı 60'a çıkarmak yerine o kadına değer vermeniz, sevginizi belli etmeniz, saygı duymanız gerekir. Çünkü aksi takdirde bu hikayede yanan siz olursunuz. Kendini beğenmiş pisliklerden olmak, aman nasıl olsa seviyor, affeder diye düşünmek yerine terk edecek, edilecek derecede büyük bir hata yapmamaya çalışın. Bir kadının cevap vermediği, numaranızı engellediği gün geldiğinde dönmesi için ağzınızla kuş da tutsanız dönmez. Bu dediklerim karşısında o kadının fikrini değiştirmenin kolay olacağını düşünerek daha önce affetti, yine affeder demeyin. Çünkü bir kadın ait olduğu biriyle hayatını birleştirme hayalleri kurmak onun için çok zordur ve bu yüzden terk etmek istemez. Çünkü emeklerine kıyamaz. Fakat unuttuğunuz bir şey var ki kadınlar sizden daha güçlüdür. Onu geride tutmanıza ya da sürmek istemediği bir hayat sürmeye zorlamanıza izin vermeyecektir.
Sizden aldığı tüm toksinleri bırakacak ve gözlerini geleceğe dikecektir. Size yer olmayan bir gelecek. Kalmak için bir sebep arayacak ama olmayacak ve kafasındaki valizleri toplayıp sessizce gidecek. Sizden ve yaptığınız tüm yanlışlardan kurtularak sapasağlam bir mantaliteyle kendisine harika bir hayat kuracak. Kendi mutluluğunu bulacak ve tekrar olmak istediği kişi olmaya başlayacaktır. Kendini asla yapabileceğini düşünmediği şekillerde yapamam dediklerini yaparken bulacaktır. Kimseyi, özellikle bir kadını asla hafife almayın. Bu dünyada her şey yeterince zor. Sadece eylemlerinizin sonuçları olduğunu ve size yetişip yetişmediklerini düşünmenizin önemli olmadığını bilmelisiniz. Çünkü ektiğiniz her şeyi illaki bir gün biçeceksiniz. Gitmen için bu kadar çaba sarf eden bir insan için kalman yüzsüzlüktü belki de.